Etmekte yardımcı oluyor yine.
Kesinlikle.
Tiroid ve hipotiroidde.
İyi.
Evet.
Kahvaltı yapacaksınız.
Peki bir diğerine geçelim. Buğday çimi güçlü alkali gıda grubunda
Kahvaltı yapar kalkın.
Evet.
olduğu için bu çok önemli.
Bu çok önemli.
Sindirim sistemindeki asitliği dengeleyerek ülser oluşumlarını
İyi. İyi yaparsın. İçeceğim bir şeye. Gel sana.
Tedavi ediyor.
tedavi ediyor.
Bakın yardımcı olur olur diyoruz ya, bakın burada çok iddialı bir kelime, tedavi
Burada tedavi, evet.
He.
diyoruz.
Anneciğim.
Niye vücudumuz
Nerede?
Gel ben sıkayım ağzını.
asitik oluyor?
He, yumurta kokuyor.
Kötü et yemek, evet, kalitesiz karbonhidratlar, katkılı gıda maddeleri, boyarlar, boyar maddeler, koruyucu maddeler.
Orada kahvaltı edenler var herhalde.
Yani sağlıksız ne var alıyorsak vücudumuza, her aldığımızda vücudumuzu daha asitik hale, daha zehir deposu hale getiriyor.
Ha, iyi. Ya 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 millet değerlendirdi. Hmm, öyle.
Alkali, en iyi alkali eden ajanlardan bir tanesidir buğday çimi.
Öyle.
Bunu da içindeki klorofille tekrar yapar. Bunu yaparken de aynı zamanda yine döndük, diyet lifine geldik.
Aynen öyle. Biz hazır yemeği biliriz anca. Çabalamaya
Duru.
Oradan da koma yapmamızı sağlıyor.
şeyimiz yok maalesef.
Ve aynı zamanda toksinlerin atılmasını sağlıyor. Yani sağlıklı ve dengeli
Evet.
Yo.
yaşamın kaynağıdır buğday çimi.
Ne zaman kesildi?
Kesinlikle.
Peki, şimdi dilersen buğday çimine şimdilik vedalaşalım.
Ha. Ha.
Evet.
Yo, kesik değildi.
Ha bir tane daha geliyorum, çok özür dilerim.
Var tabii. Daha çok var.
Sabahtan beri televizyona
Ay, sindirimi hızlandırıyor.
Evet. Onu söyledik zaten onun içerisinde.
çalışıyor yani. He, güzel, biz de diyoruz bir
Ne
Ağır metale bir daha
yerlere mi gitsek, ne yapsak?
yapıyorsun?
Vurgu yapalım.
vurgu yapalım. Ağır metal temizliğinde çok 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 önemli.
Duru.
İki tane ajan var. Bir tanesi buğday çimi, bir diğeri de baharatlarınızda muhakkak pişmiş tüketin.
Ne bileyim, ben de bilmiyorum.
Bu ikisi ağır metallerin atılımı için çok önemli.
Evet.
Hayır, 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 hayır.
Hayatınızda muhakkak olsun derim.
Peki, bağırsak mukozasını nasıl koruyor
Kopartacaksın.
Öyle yapalım diyoruz
buğday çimi?
Evet.
ama bilmiyorum. Hiç de keyfim yok halime.
Demin anlattık zaten yazılar gelmediği süreçte ne yapıyor? Burnumuzu şişiyor, dışkıyı yumuşak.
Allah seni.